Herkese yepyeni bir videodan daha selamlar. Ben Meryem Balcı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu videoyla beni tanıyorsanız diğer videolarımı izlemenizi öneririm. Eğer videolarımı hoşunuza giderse abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi de ihmal etmeyin lütfen. Bu videomda ebebek alışverişi yaptık dün eşimle. Bunu çekmek istiyorum. Bebeğim ve kendime dair yaptığım alışverişte neler var, ne kadar aldım, kaç ürün aldım, bunları göstermek istiyorum. Hemen başlıyorum. Şöyle kağıda da neleri ne kadar aldım yazdım. Şu anda 33 haftamız oldu bugün. 33. haftaya girdik daha doğrusu. Henüz birçok şey eksikti gözümde. Dedim ki artık yavaştan bir alışverişe gidelim. Dedim ki götür beni ebebeğe. İlk defa gittim ben de. Normalde tabii ki de internet sitesinden, Trendyol'dan, şuradan buradan bakıyordum. O yüzden birlikte alışveriş yapalım dedik. Neyse, kısaca başladıktan sonra ilk üründen başlıyorum. Baby Plus'ın ikili. Işık biraz yansıyor, kusura bakmayın. Cam biberon seti var. Açıp göstereceğim şöyle ürünü. Öncelikle fiyatını söyleyeyim. 60 lira. Şöyle ikili. Hemen milimlerini falan söyleyeceğim. Şöyle kaplumbağalı. Ağzının yapısı da şöyle. Heyecan verici bana göre. 225 milim. Bilmiyorum gözüküyor mu? Pek gözükmüyor galiba ama büyüğü 225 milim. Küçüğünü de hemen göstereyim. Küçüğü de 125 milim. Şöyle ikisi. Bu şekilde biberon set aldım. Cam tercih ettik. Daha sağlıklı olacağını düşündüğümüz için. Bu şekilde 60 lira ilk ürünümüz biberon. Ardından şöyle sevimli hayvanlar V-Baby'nin çok uygun olduğunu düşündüğüm emzik seti mi diyeyim artık. İkili emzik var. Çok tatlı. Şöyle çıkarabilirsem çıkaracağım ama bantlı. O yüzden galiba çıkaramayacağım. Kuzulu ve kedili. Netleyecek mi bakalım. Netlediği kadarıyla. İkili böyle uçları da damaklı olarak geçiyor. Bunun da fiyatını hemen söyleyeyim. 20 lira ikisi. Yani bir tanesi 10 lira oluyor. Bence bayağı iyi. Çünkü diğer emziklere baktığımızda fiyatları çok daha uçuktu. Şöyle minik minik çoraplar var.
Pembe ve sarı olmak üzere. Eşim sarısını pek beğenmemişti ama benim bayağı hoşuma gitti aslında. Bunların fiyatı da hemen bakalım. 30 lira. Şampuan aldık. Şöyle bayağı bir büyük, 900 mililitre. Onun fiyatını da söyleyeyim hemen. Bunun fiyatı da bence bayağı bir iyiydi. 50 lira, yani 49,99. Şampuan olarak birkaç şampuan arasında kalmıştım aslında ama eşim dedi çocukluğumuzdan beri bildiğimiz, göz yakmayan, sağlıklı olduğunu düşündüğüm Dalin tercih edelim dedi. O yüzden bu şekilde şampuanımızı da aldık. Kendim için de birkaç ürün aldım. Losa pedini aldım şöyle. Bu 10 adet Baby Mom markasının. Bu şekilde. Bunun hemen bakalım fiyatına. Bu 40 lira. Daha sonra çok söylenen ve önerilen bir ürüne daha devam ediyorum. Baby Mom'un yine göğüs pedi. Yani marka önerisi değil de göğüs pedi olarak çok hani öneri almıştım. Açıkçası doğum yapan arkadaşlarımdan. Onun fiyatına hemen bakalım. Bu 60'lı olması lazım. Aynen 60 adet. Şöyle adetini de göstereyim. 44 lira 99 kuruş. Bu da bayağı bir uyguna geldi bence. Çünkü daha az adeti olanı daha fazla fiyatı vardı. Galiba 40 lirası, 40 adeti 50 lira mıydı neydi? Yani 60 adeti 44,99 bence, pardon. <laughs> Bence bayağı bir iyi. O yüzden tercih ettik ve aldık. Şöyle Sleep Sensitive'in üçlü ıslak mendilini aldık. Bundan aynı bu şekilde evde daha var. O yüzden bunun fiyatı da mantıklı geldi. Hemen onun fiyatına da bakıyorum. Sleep ıslak havlu üçlüsü 33 lira 99 kuruş. Bunda da Dalin'i seçtik. Pişik kremi. Çok büyük değil milim olarak. Hatta kaç milim bir bakayım. 30 milim. Açabilirim. Şöyle göstereyim. Nasıl bileceğiz hangisi iyi değil falan dedik eşimle. Dedi ki deneme yanılma yöntemiyle bir şekilde bulacağız. O yüzden şöyle bir pişik önleyici krem alalım dedik şimdiden. Bunun fiyatı da 29,99, yani 30 lira yapıyor.
Bu ürün <laughs> alışverişimizin en pahalı parçası. En gözde parçası da olabilir. Biz normalde eşimle şey kafasındayız biraz da. Hani her ürün çok fiyatlı olsun değil de daha uyguna, kaliteli ve güzel, daha çok ürün alalım kafasındayız. O yüzden takımlarda, kıyafetlerde falan biraz daha uyguna kaçabiliyoruz. Gördüğümüz kadarıyla, bulabildiğimiz kadarıyla. Şöyle zıbın. Tam artık şeyin de bunu eşim gördü. Bayağı bir hoşuna gitmişti. Şapkası içinde o kadar tatlı ki. En küçük şapkası olabilir ve çok güzel. Arkasında sadece üst kısmı var. Şuradan çıt çıtlı. Altında da şöyle küçük altı var. Bu şekilde takım halinde yani. Bunun hem rengi hoşumuza bayağı bir gitti. Hem de böyle pandalı olması, küçük detayları. Eşim gözüm kararttı, bunu kesin alacağım dedi. O yüzden bunu tercih ettik. Bunun fiyatına bakıyorum hemen. 239 lira 99 kuruş. Kıyafet olarak aldığımız en pahalı ürün bu olabilir. Genel olarak sadece bebek alışverişini kastetmiyorum. Diğer kıyafetlerini de farklı bir videoda göstermek isterim. Neler aldık, neler yaptık. Merak ediyorsanız eğer siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu şekilde son ürünümüzde şöyle bir zıbın. Yandan açılan, komple böyle açılabilen bir ürün. Bunun rengi de bayağı bir hoşuma gitmişti. Tam buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama ne olarak geçiyor rengi? Bej olarak geçiyor galiba. Aynen. Şöyle. Biraz da yakından göstereyim. Bu dışarıda, onu pek anlayamadım. Eşime dedim keseriz dedi. Alırken pek dikkat etmemişim. Şöyle delikli delikli gibi ürün. Biraz da yakından göstereyim. Bu şekilde yani. Küçük olması, ne bileyim, bu kadar küçük mü olacak bilmiyorum. Son ürünümüz de bu şekilde. Bunun fiyatını hemen söyleyeyim. Bunun fiyatı 60 lira olarak geçiyor. Bunda da aynı hata yapılmış yalnız, onu fark ettim. Satış fiyatı 60 liradan 30'a düştü gibi gözüküyor burada ama fişe baktığımızda 60 lira, yani indirimsiz fiyatıyla gözüküyor. Bunları eve gelince fark ettim açıkçası. O yüzden yapacak bir şey yok. Alışveriş listemiz bu şekilde tamamlanmış olmakta. Yani şöyle ne aldık tekrar gözden geçireyim. İkili biberon. Toplam fiyatını söyleyeceğim.
Emzik, pişik kremi, çoraplar, şampuan, zıbın, şöyle takım olarak kıyafet, Islak mendil, lohusa pedi ve göğüs pedi.
Toplam ürünlerin hepsinin fiyatını tek tek söyledim. Şimdi de toplam fiyatını söylüyorum. Bu alışveriş bize 564 lira 15 kuruşa geldi. Yani bir 500'lük olduk dün. <laughs> Bu şekilde alışverişimi sizle de paylaşmak istedim. Umarım videom faydalı olmuştur sizler açısından. Eğer önerileriniz varsa şunu mutlaka almalısın, etmelisin dediğiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.